Osmaniye Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nün bağımlılıkla mücadele ve uyuşturucu maddelerin zararları hakkında bilgilendirme yapmak üzere yapılan konferansa hoş geldiniz.
Bu mücadele hepimizin mücadelesi. Bunu el birliği içinde, gönül birliği içinde sürdürmeliyiz. Görüyoruz, yaşıyoruz, medyadan izliyoruz. Nasıl bir hayat, nasıl bir karanlığa sürüklediğini gençlerimizi, çocuklarımızı hepimiz şahit oluyoruz. Ama izlemekle kalırsak hiçbirimiz görevimizi yapmış olamayız. Bunu izleyemeyiz. Bu bizim geleceğimiz. O çocuklar hepimizin çocukları. O gençler hepimizin gençleri. Bu mücadele çok önemli bir mücadele. Burada bu işi yapacak çok önemli bir kadro var. Her birimiz bir şeyler yapabiliriz. Bütün kötü alışkanlıklarla topyekün mücadele etmeliyiz. Bu toplumumuzu gerçekten esir alan, geleceğimizi yıkan, aileleri perişan eden bir durum. Değerli okul müdürlerim, her okul müdürümüz okuluna sahip olmalı. Okulunda kontrolü elinde tutmalı. Ben emniyet müdürümüze talimatım kesin. Okulların etrafında alabileceğiniz bütün önlemleri alın. Asla izin vermeyin. Eğer sizin emniyete bir ihtiyacınız düşerse mutlaka haberdar edin, ilgilenecektir. Ama arkadaşlar, siz eğer okulda öğretmenlerimizle birlikte, öğrenci velilerimizle birlikte bu mücadeleyi benimserseniz inanın en iyi sonucu orada alırız. Her bir öğretmen, sınıf öğretmeni sorumluluğu altındaki sınıfta hangi öğrenci kimle arkadaşlık yapıyor? Hangi öğrencinin yaşamı nasıldır? Ailesiyle problemi var mı yok mu? Hangi çocuğumuz bu tuzağa düşebilir? Hangi çocuğumuz da meyilli? Bilirsek önlem alırız. Gecemiz gündüzümüz arkadaşlar memleket meselesi olmalı. İnsanlarımızın sıkıntıları, sorunları olmalı. Öğrencilerimizle yakından ilgilenmeliyiz. Öğrencilerimiz sorunlarını öğretmenlerine anlatabilmeli. Öğretmen bu diyaloğu kurmalı. Öğretmenimizden bunu sağlamasını isteyeceğiz. Bu mücadeleyi eğer biz gönül birliği içinde, heyecanla, istekle yaparsak inanın ki sonuç alırız. Osmaniye'mizden çok parlak, geleceğe yön verecek, memleketine, milletine, devletine hizmet edecek öğrenciler yetiştirelim ve bunları en güzel üniversitelere gönderelim. En iyi şekilde yetiştirme gayreti içinde olalım.
Bu toplantıya katıldığınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Toplantımızın hayırlı olmasını diliyorum.
Uyuşturucu sorunu ülkemiz genelinde ve Osmaniye özelinde gerçekten dert edilmesi, hepimiz tarafından dert edilmesi gereken bir konu. Biz polisiye anlamda suçla mücadele ediyoruz. Yalnız bir sunumumda da arz edeceğim. Bu suçla mücadele etmeden ziyade bu suçu nasıl önleyebiliriz? Bu suçun yayılmasını, önleyici tedbirleri nasıl alabiliriz? Bu çok daha önem arz ediyor. Özellikle gençlerimiz içinde. Bu konuda sizden destek istemek amaçlı buraya geldik. Osmaniye ilimiz konumu itibariyle biliniyor. Geçiş güzergahında. Sadece Osmaniye ilinin geçişi ve bu iki ana yol üzerinde çeşitli yakalamalar yapılıyor bizim tarafımızdan. Burada illerin bu Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yayınlamış olduğu bir sonuç. İllerin sıralaması var efendim. Burada Osmaniye sarıyla işaretli. Bu risk durumu Sayın Valim, ilde meydana gelen olay sayısı, tutuklanan şahıs sayısının hepsi genel olarak değerlendirildiğinde bir sonraki slaytımızda onun açıklaması var. 24. sıradayız efendim. Sunumun devamında okul müdürlerimizden özellikle bu okul aile birliklerine dönük programlarımız olacak. Oraya katılımın fazla olması yönünde taleplerimiz olacak. Okul rehber öğretmenlerine eğitimlerimiz olacak. Buna en azami şekilde biz onlara eğitim verelim. Onlar da öğrencilerine eğitim versinler ki yani şu %89 ben uyuşturucunun zararlı olduğunu bilmiyordum deme sayısını düşürmemiz gerekiyor. Gençlerimiz aileye bağımlı bir yapı var burada. Aile ortamından çok etkileniyor ve arkadaş ortamından çok etkileniyorlar. Osmaniye biraz o konuda Sayın Valim az önce arz ettiğiniz gibi bu yakın iletişim kurabilirsek çocuklarla birçok şeyin sorununu çözebiliriz.